Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yalı Çapkını dizi setinden ve dizi görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için Yalı Çapkını dizi oyuncularımızdan Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun muhteşem karelerini sizler için paylaşıyoruz. Dizimizden oldukça güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Çok sevdiğiniz ve merakla beklediğiniz Yalı Çapkını dizisine son bir gün kaldı. Sabah seve seve izleyeceksiniz Yalı Çapkını dizimizin 13. bölümünü. Evet arkadaşlar, sizler için yepyeni bir dizi ve muhteşem sahneler, muhteşem görüntüler gelmiş olacak. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ve diğer oyuncularımızın müthiş kamera arkası sahnelerini ve eğlenceli görüntülerini de paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.